Merhaba arkadaşlar. 4 Mayıs 2020 Gavea Brezilya 1. altılı ganyan tahminimi paylaşacağım. Yine şablonu okuyacağım. Sonra oynamamız gereken ideal oyunu söyleyeceğim. Birinci ayak 5, 12, 3, 2, 1 yeterli. Daha da geniş oynayanlar 4 ile 11'i ilave edebilir. İkinci ayak 3, 7 yeterli. Daha da geniş oynayanlar 1, 10, 8'i ilave edebilir. Üçüncü ayakta 2 numara tek çıkıyor. 2'ye rakip ararsanız 1, 6, 8 olabilir. Dördüncü ayak 15, 11, 2, 3, 16 yeterli. Daha da geniş oynayanlar 9 ile 10'u ilave edebilir. Beşinci ayak 1, 2, 3, 6. Altıncı ayak 10, 4, 1 yeterli. Daha da geniş oynayanlar 2, 15, 3, 13, 11, 12 ilave edebilir. Oynamamız gereken ideal oyun şu şekildedir. Birinci ayak 5, 12, 3, 2, 1. İkinci ayak 3, 7. Üçüncü ayak 2 tek. Dördüncü ayak 15, 11, 2, 3, 16. Dördüncü ayak 1, 2, 3, 6. Son ayak 10, 4, 1 şeklindedir. Herkese bol şanslar diliyorum.